Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın imar sorunu çözülsün diye tam dokuz yıldır mücadele verdik. Yüce Allah'ımıza hamdolsun bugünlere kavuştuk. Önce planlarımız yapıldı. Sonrasında ne dedik? Hisseli olan parseller bölünmeli. Kentsel dönüşüm yoksa olmaz dedik. Bakın kardeşlerim, kırk elli yıl önce gelişi güzel tarla vasfına yaptığımız o olan bu binalar yakından bakmanızı istiyorum. Tarla vasfındaki bu binalar çözülsün diye ne yaptık? Önce planlar yapıldı. Planlar yapılırken hep şunu söyledim. Bu parseller ifraz olmalı, küçülmeli. iki bin on dört yılında planlar yapılırken ne yönetenler ne de muhalefet şunu düşünmediler. Yollarımız, sokaklarımız nerede diye. Sizlere her gün bir mahalleden, bir ada parselden bahsedeceğiz. Bugün Güzeltepe mahallemizden bahsedeceğiz. sekiz yüz yetmiş dokuz ada yetmiş dört parsel. elli altı bin dört yüz yirmi sekiz metrekare parselimiz. Bakın şu mavi çizgi parselimizin tamamı. Bu parselimizde kaç tane sokak vardır derseniz en az on on beş tane sokak var. Ama bu parselimiz sadece ikiye bölünmüş vaziyette. Yolu görüyorsunuz kardeşlerim. Burası sosyal donatı alanları, buralar konut alanları. Peki biz bu parselimizi nasıl ifraz edeceğiz? Bazı parseller var çok zor, çok kolay değil. Biz kolay olan parsellerden gideceğiz. Bundan sonrasını anlatacağız. Parsellerimizin nasıl ifraz olması gerektiğini anlatacağız. İnşallah hep birlikte kademe kademe merdivenleri çıkarak bunu çözeceğiz bu işi. Bazı mahallelerimiz var. En az on on beş yıl sonrasına kentsel dönüşüme hazır. Biz aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zihinsel olarak kardeşlerimizi hazırlıyoruz. Sebep ne? Deprem kapıda bekliyor. Sebebimiz bu. Deprem olmadan bir binayı kurtarmak. Bunun için sizlerden özellikle rica ediyoruz. YouTube'da bir kanal kurduk. Selahattin Özgür. Sosyal medyada Facebook'ta Üsküdar İmar Grubu var. otuz yıldır imar bekleyen arsalar grubu var. Bunlara mutlaka üye olun, katılın ve bu çalışmalarımızı anlatalım. Parsellerimizi nasıl ifraz edeceğiz? Önce Hangi alanda müteahhit firmayla görüşüyorsak onunla anlaşacağız. Sonrasında orayı ifraz edeceğiz. Şunu bilelim. altı Şubat'tan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Buna bu kanaate varalım. Benim beş dairem var, on dairem var. Bunları hiçbir zaman düşünmeyelim kardeşlerim. Biz şunu yapalım. Biz nasıl sağlam binalara kavuşacağız? Neden bunu söylüyoruz? altı Şubat'tan sonra yirmi Mart'ta Sayın Başkanımız Üsküdar'da yapmış olduğu imar devriminin, yani zincirin son halkasını açtı. elli altı bin metrekarelik parselde bir kardeşimizin müracaatıyla parseller ifraz oluyor. Ama ne yapmamız lazım? Belediyemiz çok yoğun. Hangi parselde müteahhit firmayla anlaşmışsak o parseli öncelik tanıyacağız ve tanımamız lazım. Bugünden bu kadar diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.